Kadar rahatlık bence fazla, anladınız mı yani? Heh.
Bone depremden çok korkuyor bak.
Çok korkuyor oğlum, panik ya, panik atak var onda.
Bak şimdi. Bak depremden inanılmaz korkuyor ve panik atağı olan bir insan ama Bone'nin ruh hastası bir piç olduğuna hemfikiriz bence.
Gerçekten çok korkuyor.
Ve Bone'nin verdiği tepkiye bakın bak.
Bayran. Ananı sikeyim deprem.
<laughs> Bak burası farklı bir konu, tamam mı?
Bak bura bambaşka, sonda verdiği tepki aslında çok iyi.
Bura bambaşka yani, deprem oruçlu bir ananı sikeyim yani, anladın mı? Bak bu saçma ama okey, bu anlık bir tepki olarak okey diyorum ben buna. Tamam mı? Daha saçmalık gelmedi bak. Devam ediyoruz.
Ne?
Bana drop var mı ya?
Oğlum çok sağlam sallanıyor.
He?
Ananı sikeyim.
Değil mi?
Deprem oluyor.
<laughs> Depremi doydu. Alın durun, güldürmeyin amına koyayım. Dur.
Oh.
Bak şimdi.
Şöyle göstereyim.
Buraya kadar gerçekten hiçbir sıkıntı yok, tamam mı? Okey, deprem yaşıyor. Okey.
Ne oluyor oğlum bugün?
Bak şimdi.
Oğlum sallanıyor. Ananı sikeyim.
Bak <laughs> yedi tribe bakın. Şimdi anlık ruh değişimine iyi bakın şimdi bak.
Neyse devam.
Hadi siktir beni yakaladı orospu.
Bir dakika.
Yani kanka.
Bayran. Ananı sikeyim deprem.
Ya bu nasıl bir insan ya? Bu nasıl bir insan ya bu?
Kanka bu
İnanılmaz biri ya.
ya bu nasıl bir şey olabilir, anladın mı? Bak ben deprem zamanında bak korkuyordum, siz ona da gülüyorsunuz bu arada. Ben gidip yayını kapattım mesela. Abi adam bak biraz önce o hani hissediyorum, anladın mı? Ses tonundan anlayabiliyorum hani dertli olduğunu ama he ama <laughs> yani bu <laughs> nasıl bir şey
Panik atağı tutuyor yine bak.
Ananı sikeyim.
amına koyayım bu ya?
Ve Bone
Neyse devam.
Hadi siktir beni yakaladı
2020 İzmir depremini
Bir dakika.
orospu.
yaşayıp altına sıçmıştı. Şu an bu kadar soğukkanlı olması efsane.
Evet amına koyayım, çok garip ya. Vallahi.
Neyse devam diyor, sonrasında da adamı vuruyor bu arada. Gidip adam vuruyor.
Ya.